Merhaba arkadaşlar, Atamert Uysaler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber spot alım nasıl yapılır, kaldıraçlı işlemlere nasıl girilir bunları öğreneceğiz. Ama öncesinde gate nokta io hesabınız yoksa bir gate nokta io hesabı açmanız gerekiyor. Tabi bu gate nokta io hesabını açarken de videonun açıklamalar kısmındaki gate nokta io üyelik linkiyle açarsanız işlem ücretlerinizde indirim alabiliyorsunuz ve yüz dolara kadar hoş geldin ödüllerinden yararlanabiliyorsunuz. Daha sonra da arkadaşlarınızı davet ederek siz de kazanç sağlayabiliyorsunuz. Videonun açıklama kısmındaki linke tıkladığımızda bizi direkt olarak bu sayfaya atıyor. Buradaki referans kimliğiyle kayıt olmuş oluyoruz. Ben şimdi ana sayfaya tekrar dönüyorum ve kripto almayı sizlere göstereceğim. Öncelikle bir spot alım yapmak istiyorsak yukarıdaki al sat panelinden spot işlemlere girmemiz gerekiyor. Buradan spot işlemler kısmına tıklıyorum. Karşımıza bilindik bir borsa ekranı çıkıyor aslında. Sol kısımda coinleri görebiliyoruz. Birçok coin'e burada ulaşabiliriz zaten. gate nokta io borsasında bilindik bilinmedik birçok coin burada listeleniyor. Spot alım yaparken öncelikle hangi coin'i alacağımızı belirliyoruz. Daha sonra hangi paritede alım yapacağımızı seçebiliyoruz. Örneğin burada pariteler mevcut. Pariteleri bu kısımdan seçebiliriz. Hatta buradan favoriye eklediğimiz coinleri de burada görebiliriz. Ben şu an dolar paritesinde bakacağım coinlere. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi olmayacak. Sadece nasıl alım satım yapacağımızı gösteriyor olacağım ben sizlere. Örneğin Ethereum alacağız diyelim. Ethereum U S D T paritesine tıklıyorum ve bu parite şu kısımda açıldı. Hatta birçok pariteyi buraya ekleyebiliyormuşuz. Güzel bir özelliği varmış gate nokta io borsasının. Tıkladığımızda Bitcoin'e gidip tıkladığımızda Ethereum'a gidebiliyoruz. Örneğin Gate token'ı ekledim tekrar. Bu da en son kısma geldi. Ben şu an Ether alacağımı varsayıyorum ve Ethereum'a geliyorum. Hemen Ethereum grafiği karşımda zaten. Bu grafiğe istediğim göstergeyi de ekleyebiliyorum. Örneğin R S I'yi buradan ekleyebiliyorum. İki kez eklemiş oldum. Birini kapattım. R S I gibi birçok göstergeye buradan ulaşabiliyoruz ve ekleyebiliyoruz. Örneğin şu anda biz Ethereum alacağız diyelim. Şu anki seviyesinden hemen hızlı bir şekilde Ethereum almak istiyorsam piyasa kısmına geliyorum. Şu kısımdan yükselterek şu anda ben yapamıyorum. Hesabınızda dolarınız varsa eğer yapabileceksiniz. Ethereum al butonuna tıklıyorum buradan. Daha sonra piyasaya tıklıyorum ve şu anki seviyeden anında bize Ethereum alımı yaptırabiliyor buradan. Örneğin buraya yazalım. iki Ethereum alacağım diyelim. Al Ether butonuna tıkladığımda emri onayla dedikten hemen sonra hesabımıza iki Ethereum gelmiş olacak. Tabi piyasadan aldığımız için o an coin'i yüksek fiyattan almış olabileceğiz. Peki benim zamanım var ve hızlı bir işlem yapmak istemiyorum ya da Ethereum'un düşmesini bekleyeceğim ve o zaman almak isteyeceğim diye düşünelim. Limit kısmına geliyorum. Bu kısımda Ethereum'un fiyatını kaç olduğunda almak istiyorsam onu yazacağım. Örneğin şu anda bin dört yüz elli altı dolar. Ben buraya bin üç yüz yazıyorum diyelim. bin üç yüz dolardan iki Ether al diyorum şu anki kısımda. Şu anda iki Ethereum alabilmek için iki bin altı yüz dolar hesabımda olması gerekiyor. Hesabımda iki bin altı yüz dolar varsa al Ether butonuna tıklayarak emri onaylayıp emir girmiş olabiliyorum. Yani Ethereum bin dört yüz elli beş dolarken bin üç yüz dolara düştüğünde ben Ethereum almış olacağım. Ve emri girdiğimizde de alt kısmında emirler listelenecek. Aynı işlemleri satarken de yapabiliyoruz. Yani şu anda elimizde bir Ethereum var diyelim. Satmak istiyorum ama ben bin beş yüz yirmiden satmak istiyorum. Mesela bu şekilde de sat kısmına geliyorum. Limit kısmından bin beş yüz yirmi yazdıktan sonra ne kadar Ethereum satacağımı buraya giriyorum ve emrimi oluşturabiliyorum kolayca bir şekilde. Tabi bunun yanı sıra eğer parça parça satmak istiyorsam satabiliyorum parça parça. Örnek burada emir girdiğimiz gibi de girebilirim satarken ya da bunun yerine örnek veriyorum al kısmına geldim. Spot limit kısmına geliyorum. Burada süreyi siz seçebiliyorsunuz. Bu süre boyunca kalacak bu. Örneğin bir gün boyunca kalsın diyorum ve çift yönlü diyorum. Öncelikle benden T P istiyor. Yani ne kadarlık bir kar almak istediğimiz kısmı burada giriyoruz. T P dediği kar alacağımız yer. Daha sonra da alt kısımda stop kısmı var. Burada da maksimum ne kadar zarar edeceğimizi giriyoruz. Ve daha sonra Ethereum cinsinden burada belirledikten sonra tutarı işlemi aktif edebiliyorum. Bunun dışında spot alımda burada herhangi bir şey yapmamıza gerek yok başka. Şu an elimde olan coinleri örnek veriyorum. Bitcoin, Ethereum'u favoriye alıp favoriler kısmından rahatça kontrol edebilirim. Bu üst panele de istediğim kadar pariteyi koyabiliyorum sanırım. İşlem yaparken zaten al satı çoğumuz biliyoruz fakat üstünden geçmek istedim. Şimdi bir de kaldıraçlı işlemleri sizlerle beraber bakalım. Kaldıraçlı işlemlere gitmek için buradan vadeli işlemler kısmına geliyorum. U S D T M kısmını seçiyorum. Çünkü ben dolarla işlem yapacağım ve U S D T M butonuna tıklıyorum. Şu anda karşıma hemen yine aynı panel gibi benzer bir panel çıktı. Şu an Bitcoin'in grafiğini önümde görebiliyorum. Buraya da yine istediğimiz gibi gösterge girebiliyoruz. Örneğin R S I indikatörünü eklemek istiyorum ve R S I yazdım. Artık R S I indikatörüm buraya geldi. Burada yine sol kısımda yine favoriler oluşturabiliyorsunuz ve birçok coin'i burada görebiliyorsunuz. Bilindik coin'lere oynuyorsanız sıkıntı yok ama bilmediğiniz coin'e girerken dikkatli olmanızı öneriyorum. Bu kısımda mesela bir işlem açacağız diyelim. Kaldıraçlı bir işlem açmayı deneyeceğiz sizlerle beraber. Örneğin katıl grubundan bir tane işlem alalım. Telegram'a geliyorum. Katıl grubumdaki işlemlere bakıyorum. Şurada bir Bitcoin long işlemi verilmiş. yirmi bin iki yüz elli birden üç x olarak gir demiş. Stop bu, T P'ler bunlar demiş bize. Yani şu anda yirmi üç yüz altmış olduğu için aslında şuralara emir girmiş olacağım. Öncelikle şuradan izole ya da çaprazı seçiyoruz. Çapraz daha riskli olduğu için izoleyi seçiyorum ben buradan. İzole siz ne kadar bakiye ile girerseniz o bakiyenin üstüne çıkmıyor. Maksimum girdiğiniz bakiyeyi kaybedebiliyorsunuz lik olduğunuzda ama çaprazda hesabınızdaki bakiye de gidebiliyor. O yüzden izole kısmını seçiyorum ve buradan üç x yazacağım buraya. Onayla diyeceğim. Şu anda burası geldi önümüze. Ben alım emri gireceğim için limit kısmına geliyorum. Bitcoin'in fiyatı yirmi iki yüz elli bir.
olduğunda örneğin paramın yüzde ellisiyle alım yapacağım diyorum ve bir de stop belirleyeceğim. Stop ve T P kısmı belirleyeceğim. Burada durdur kısmına geliyorum ve durdur emri kısmını açıyorum. T P'me bakıyorum. İlk T P'm yirmi yedi yüz on bir. yirmi yedi yüz on biri buraya yazıyorum. Stopumu da on dokuz altı yüz doksan yediye de stopumu koymuş oluyorum. İşleme girdiğimde bunlar aktif olacak. Tabi bunu buradan yapmayıp işleme girdikten sonra elimizde tekrar yapabiliyoruz. Çünkü şu anda bunu al dediğimde bir emir olarak gelecek. Direkt buradan al dediğimde emir olarak gelecek. Bu al kısmı long kısmı, sat kısmı ise short kısmı buradan. Yani bu seviyeden aşağı düşer diyorsak short girebiliyoruz. Bu seviyeden yükselecek diyorsak long girmemiz gerekiyor. Burada da gördüğümüz gibi long işlem verilmiş zaten. Siz de eğer katıl grubuna gelmek isterseniz aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak gruba girebilirsiniz. Örneğin hızlı bir işlem yapmak istiyorsanız yine piyasa kısmını kullanacağız. Buradan hemen ne kadarlık alım yapacağımızı seçiyoruz. Bakiyemizin yüzde kaçıyla alım yapacağımızı seçiyoruz ve daha sonra hızlı bir şekilde long veya short diyebiliyoruz buradan. O anki seviyesi neyse coin'in o seviyeden alıyor. Eğer işlemlerden ne kadar kar veya zarar edeceğinizi hesaplamanız gerekirse buradaki hesap makinesine tıklayarak hesaplayabiliyorsunuz. Örneğin az önceki işlemimize bakalım. Eğer işlem tutarsa ne kadar kar edeceğiz? Bunu hesaplayalım sizle beraber. yirmi iki yüz elli birden long gireceğimi de söylemişim burada. üç x olacağını söylemişim. Buraya kaldıraç kısmı burası üç yazıyorum. Ne kadarlık bir Bitcoin alımı yaptığımı buraya yazmam gerekiyor. Giriş fiyatım yirmi iki yüz elli bir. Buraya yirmi iki yüz elli bir yazıyorum. Çıkacağım fiyatı da T P'lerden biri mesela. Örneğin ben ilk T P'de çıkacağımı söylüyorum. Bu kısma yirmi yedi yüz on bir yazıyorum. Hesapla dediğimde ne kadar kar edeceğimi bana söyleyecek. Ben bu işlemimden yüzde altı kazanabiliyormuşum. Yani miktarım neyse, kaç dolarla girdiysem onun yüzde altısını kazanıyormuşum. Peki ya bu işlem stop oldu varsayalım. Bu kısma giriş fiyatı aynı kalıyor. Stop fiyatını değiştireceğim. on dokuz altı yüz doksan yedi yazmam gerekiyor. on dokuz altı yüz doksan yedi yazıyorum ve hesapla diyorum. Eğer stop olursam da yüzde sekiz kaybediyorum. Bunu kısaca buradan hesaplayabiliyorsunuz. Basitçe bir şekilde sizlere kaldıraçlı işlemlerde nasıl işlem açacağınızı, nasıl spot alım yapacağımızı anlattım. Eğer gate nokta io borsasını kullanıp komisyon indirimi kazanmak istiyorsanız açıklamalardaki linkten kayıt olabilirsiniz. Bu videoda benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
That I dream we all.